Merhaba, bugün size finansal özgürlükten bahsetmek istiyorum. Sabah kalkıyorsun, işe gitmek zorunda değilsin ama yine de faturaların ödeniyor. İstediğin yere gidebiliyorsun. Hayatını rahatça yaşıyorsun. İşte buna finansal özgürlük deniyor. Bugün sana bunun ne olduğunu, nasıl ulaşabileceğini ve benim nasıl planladığımı anlatacağım. Finansal özgürlük nedir? Çoğu kişi sanıyor ki finansal özgürlük zengin olmak demek. Hiç alakası yok. Asıl mesele şu: çalışmadan da hayat giderlerini karşılayabiliyor musun? Mesela benim aylık giderim 100.000 TL diyelim. Eğer yatırımlarımdan veya pasif gelirlerimden her ay 100.000 TL geliyorsa işte o zaman finansal özgürsün demektir. Gördüğün gibi mesela lüks arabalar, villalar değil. Senin masraflarını karşılayacak kadar düzenli nakit akışın varsa olay bitiyor. Peki neden uğraşmalısın? Çünkü iş güvencesi diye bir şey yok. Emeklilik sistemi zaten yetersiz. Herkes 60-65 yaşına kadar çalışıyor. Sonra da ömrünün kalan kısmını keşkelerle yaşıyor. Finansal özgürlük aslında şunu veriyor. Nerede yaşamak istediğini seçebilme, kiminle zaman geçirebilme isteğini seçebilme, daha huzurlu bir hayat yaşama şansı. Benim için mesela en büyük fark şuydu. Yatırımlardan gelen gelir kafamı inanılmaz rahatlattı. Kiralar, GYO hisseleri, arsalar, hisse senetlerinin değer artışları. Bunlar bana sadece para değil, özgürlük de verdi. Şimdi 4 adımda finansal özgürlüğü inceleyelim. 1. Gelir gider dengesi. Önce harcamalarını kontrol altına alman lazım. Ne kadar kazanırsan kazan, harcamayı yönetemezsen özgür olamazsın. Hedef gelirinin en az %30'unu kenara koymak olmalı. Yatırım planı. Kenara koyduğun parayı doğru yatırman lazım. Benim gözümde yatırımın 4 ayağı var. Gayrimenkul, yani fiziksel ev, daire, kira getirisi. GYO hisseleri, ben bunları borsadaki hisse gibi görmüyorum. Bana göre bunlar kira getirili gayrimenkul. Tek farkı kiracıyla uğraşma derdi yok, tadilat yok, stopaj yok. Portföyünde bunları gayrimenkul tarafına yazıyorum. Arsa uzun vadeli büyüme ve yüksek kazanç potansiyeli var. Hisse ve girişimler. Burası asıl yatırım bacağı. Yani portföyünü çok hızlı büyütebilirsin ama ana temel sabırlı olmak. Pasif gelir. Amaç şu: para kazanmak için sürekli çalışmaktansa temettü, kira geliri gibi kaynaklardan düzenli nakit akışı sağlaman gerekiyor. 4. Bileşik getiri. Buradaki sihirli kelime zaman. Ne kadar erken başlarsa, hadi rakamlardan konuşalım. Bir kural var. %4 kuralı. Yıllık masraflarının 25 katına kadar ulaştığında ömür boyu o portföyden yaşayabiliyorsun. Örnek, aylık 100 bin giderin olduğunu varsayalım. Yıllık 1.2 milyon çarpan 25 yılla 30 milyon TL'lik portföyün lazım. Benim sistemim de şu. %33 arsa, %33 kira getirili gayrimenkul ve GYO hisseleri, %33 de büyüme olacak ya da değerinden düşük kalmış hisse senetlerine yatırım yapmak. Böyle olunca hem düzenli kira geliyor hem de uzun vadeli büyüme oluyor. Tabii ki zorluklar var.
Tabii ki yol güllük gülistanlık değil. Biraz sabır gerekiyor. Enflasyon paranı eritebilir. Yanlış yatırımlar seni geri götürebilir. Sabırsızlık çoğu kişiyi yolda bırakır. Çevre baskısı da çok cabası. Ama unutma, bu yol senin yolun. Kimsenin karışmasına izin verme. Düzenli yatırımlar yap. En önemlisi tasarruflarını kesinlikle yatırıma çevir. Benim yolumda ilk başta sadece fiziksel gayrimenkule odaklandım. Sonra fark ettim ki tek başına yetmiyor. GYO'lar bana kiracı derdi olmadan kira getirisi, büyüme hisseleri portföyümü agresif büyütme sağladı. Arsalar uzun vadede patladı. Şimdi portföyüm bana her ay düzenli gelir getiriyor ve en önemlisi artık çalışmak zorunda değilim. Ama hala çalışıyorum çünkü seviyorum. Çok fark var. İstemediğin hiçbir şeyi yapmak zorunda değilim. Kısacası finansal özgürlük zenginlik değil, masraflarını karşılayacak düzenli bir pasif gelirin olması. Bunu başarmak için de sabır, disiplin ve doğru yatırım gerekiyor. Küçük de olsa bugün bir adım at. İlk yatırımını yap. Çünkü o ilk adım seni bambaşka bir yere götürecek. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yorumlara da yaz. Senin için finansal özgürlük ne demek? Belki de senin yorumunu bir sonraki videoda konuşuruz. Görüşmek üzere.